Merhaba Neo.
Sen de kimsin?
Matrix'i ben yarattım. Tasarımı yapan mimarım. Ben de seni bekliyordum. Aklında bir sürü soru var. İşlem bilincini değiştirdiği halde hala insan olmaya devam ediyorsun. Ancak yanıtlarımdan bazılarını anlayacak, bazılarını anlamayacaksın. Aynı şekilde aklındaki ilk soru en önemlisi olmasına rağmen belki de en mantıksızı olduğunun farkında bile değilsin.
Neden buradayım?
Maalesef yaşamın Matrix programından kaynaklanan bir denklemin dengesiz sonucundan ibaret. Sen bir anormallik sonucu oluştun. Bütün çabalarıma rağmen gerekli matematik hesapların kesin uyumunu sağlamayı başaramadım. Bu sorunun mutlaka çözülmesi gerekiyor ancak benim kontrolüm dışında gelişen olaylar yüzünden buraya gelmen er ya da geç kaçınılmazdı.